Kademeli olarak bu sorunun çözülmeye çalışıldığı bilgisini görmüştük dün. Şimdi Gebze'ye gideceğiz. Gebze Sanayi Bölgesi'nde de elektrik sıkıntısı olduğu haberleri var. Ee, hemen bakalım oradaki son durum nedir? Taşıt Araçları Yan Sanayi Derneği'nden e, Dernek Başkanı Sayın Alper Kanca ile konuşacağız. Merhabalar Sayın Kanca.
Merhaba efendim.
E, şimdi işçiler oturuyor, elektrik sıkıntısı var, üretim e, yan sanayide sekteye uğradı gibi bazı haberler duymuştuk. Nedir e, sizin e, orada son durum acaba?
Şöyle ifade edeyim. Dün saat dört, dört çeyrek civarında elektriklerimiz gitti. Akşam saat birde geldi. Sonra akşam, yani gece saat birde geldi. Gece saatlerinde elektrik devam etti e, mevcudiyetine. Sonra sabah yedide hepimiz tekrar fabrikalarımıza geldiğimizde çalışanlarımız da on binlerce bu bölgede çalışan e, insan üretmeye geldi ve sabah yedide elektrikler gitti. O saatten beri hala daha elektrik yok, enerji yok ve ne zaman geleceği konusunda bir bilgi yok. Hani sadece Gebze'de bir fabrikada olsa belki sorun değil ama Gebze biliyorsunuz Türkiye'nin en yoğun organize sanayi bölgelerinin bulunduğu yer. En fazla sanayinin bulunduğu yer. Yüzlerce fabrikada, yani bir, iki, üç, beş değil, yüzlerce fabrikada şu anda elektrik yok, üretim yok. Belki de bunların içerisinde en kötüsü şu: ara stoklarımız bitti. Biz otomotiv sektöründe saatlik çalışıyoruz. Yani şu anda ürettiğimizi bir saat sonra müşterimize vermek zorundayız. Elimizde stoklarımız kalmadı ve müşterilerimiz, yani Türkiye'nin bugün araç üreten, ihracat şampiyonu olan büyük firmaları birkaç saat içerisinde muhtemelen durmak zorunda kalacaklar ve bu inanılmaz derecede büyük bir zarar ekonomiye ve hala da ne zaman geleceği, ne zaman elektrik kesintisi biteceği konusunda herhangi bir bilgi de yok. Çalışanlarımızı bekletiyoruz, makineler duruyor, ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bunun maliyeti nedir? E, baktığınızda biraz önce ifade ettiniz, işte biz bir saat sonra yan sanayi olduğumuz için müşterimize bu ürettiklerimizi teslim etmemiz lazım. E, bizim ara stoklarımız da tükendi diyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu işte dün e, dün gece bire kadar, doğru mu?
Şöyle söyleyeyim hanımefendi. Hı?
Saat dörtten gece bire kadar öyle bir aralık var, üretim yapamadınız ve bugün zaten hiç yapamadınız şu saate kadar.
Evet, saat dörtten gece bire kadar kesik. Sabah yediden itibaren hiç yapamadık.
Evet, yapamadınız.
Ee, şöyle söyleyeyim, bizim bulunduğumuz taşıt araçları organize sanayi bölgesinde, yani sadece otomotiv yönelik çalışan organize sanayi bölgesinde günde yaklaşık on milyon dolarlık ihracat var.
Evet.
Sadece ihracat bu kadar. Ve bunun yurt içine e, gönderdiğimiz sevkiyatların en az bir katı olduğunu düşünürseniz bugün yani on milyon dolar ihracat, on milyon dolar civarında da yurt içi e, üretimi durdu. yirmi milyon dolar sadece bizim buradaki seksen tane fabrikada kayıp var. Bir de bunu onlarla çarparsanız, yani diğer organize sanayi bölgelerinde, bu bölgede bulunan büyük sanayi tesislerine çarptığınız zaman inanılmaz bir kayıp var ve senenin son günü, hani bunun parasal kaybı dışında bir de itibar kaybı var. O da şu: otomotiv sektörü e, Türkiye'nin ihracat şampiyonu. Dünyada Türkiye'yi bilenler otomotiv sektörüyle de biliyorlar.
Böyle bir şeyin yurt dışında duyulması, yayılması hepimizin çok üzüleceği sonuçlar doğurur. Çok hoş değil.
Evet, şimdi biz tabii konutlarda elektrik kesintisi yaşandığında ya da bizimki gibi e, iş yerlerinde işte bir şekilde halledebiliyoruz.
Hı hı.
Konutlarda donuyoruz, ayrı bir mağduriyet var <laughs> özellikle kış döneminde ama sanayi kısmında daha büyük bir maliyet ödeniyor.
Evet.
Dün itibariyle siz bilgi almaya çalıştınız zannediyoruz e, bu kesintilerle ilgili.
Evet, değişik.
Ne olacak, e, ne zaman son bulabilir, e, eğer arızaysa e, ne zaman o giderilir, bir şey öğrenebildiniz mi?
Um, belki de hani bütün bu olumsuzlukların içerisinde en e, hani canımızı sıkan şey bu. Bize mesela dün söylenmiş olsaydı ki, Perşembe günü bize söylenmiş olsaydı ki Cuma günü fabrikalarınızı açmayın. Bir gün boyunca elektrik sıkıntısı var. Bir gün idare edin, işte bir gün sonra, iki gün sonra gelecek deseydiler biz ona göre tedbirimizi alır açmazdık. Dünden beri gelecek, arıza e, düzeliyor denildiği için hem insanlar boş yere bekliyor, hem makineler boş yere bekliyor. Halbuki faydalı olan kısmı bence planlı olabilirdi. Söylenirdi, herkes tedbirini ona göre alırdı. Böylece hani bir gün boş yere kaybetmezdik. Herkes evinde otururdu ama bir gün sonra, iki gün sonra çalışmaya başlardı.
Evet.
Bu şekli çok doğru değil. Yeterince bilgilendirme yok.
Evet, bir arıza görüldüyse bile fırtına ve yağış sebebiyle bu en azından bir gün için biz bunu tamir etmeye çalışacağız, halletmeye çalışacağız.
Hı hı.
Siz fabrikalarınızı kapatabilirsiniz denebilirdi diyorsunuz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. Umarız bir an önce bu aksaklık e, giderilir. E, siz de çalışabilirsiniz. Kolaylıklar. Sağ olun yayınımıza katıldığınız ve aktardığınız bilgiler için.